Sen biraz
Nasıl gözüküyorum şu anda kamerada? on numara.
iyi iyi güzel güzel.
Hayatım böyle on numara.
Ben yine buraları karalayacağım. Hiçbir şey yazmıyorum.
O tarafa kayma o kadar, haberin olsun.
Şey tribi, defter tribi.
Sadece karalıyorum, hiçbir şey yazmıyorum. Aynen defter tribi.
Merhabalar herkese. Bugün e, The Worst Person in the World'u konuşacağız. Bayağıdır yoktuk. Ben yoktum daha doğrusu. Yunus yapıyordu. Ben okulsal mevzular, bir takım hayatsal mevzular.
Evet.
Tekrardan geldik.
Dertler kardeşim, dertler.
Yeni filmler çıkmış. Onları konuşacağız biraz.
Piyasada filmler çıkmış yeni yeni, yepyeni yeni.
Aynen öyle. Yeni yeni değişik değişik filmler çıkmış. İşte bugün de bu senenin bayağı favorilerinden <laughs> The Worst ne buldun lan?
Kalem buldum. Devam. <laughs> Kalemi kaybettim.
Kalem <laughs> hiçbir şey yazmıyor mu?
<laughs> Neyse.
Bugün bu senenin en favorilerinden The Worst Person konuşacağız. İnşallah diyelim.
İnşallah. Şey, film ne zaman çıkmıştı?
Film iki bin yirmi bir. Bu sene değilmiş.
iki bin yirmi bir aynen.
Geçen seneymiş. iki bin yirmi bir bu abimizin kaçıncı? Üçüncü filmi. Şey aslında üçüncü filmi değil.
Üçüncü film.
Bir üçlemenin son filmi. İşte Reprise diye bir filmi var bunun ilk.
Hı hı.
Sonra Oslo otuz bir Ağustos var. Bir de bu film var. İşte üç, üçleme yapmış aynen.
Üçünün alakası var mı birbirleriyle?
Ve hepsi de yok. Aslında çok bir alakası yok ama işte Reprise bilmiyorum ne anlatıyor. Oslo biraz daha varoluşsal tripler.
Anladım. Üçleme niye dedi geçiyor onu anlamadım ben.
Bu da ilişkisel. Ya yönetmenlerin tripleri işte diyelim.
Yani yönetmen tripleri.
Yönetmen tripleri.
<laughs> Klasik.
Üçleme yapacağım.
Üçleme efsane oldu.
Sıkıldım, üçleme yapayım. Aynen öyle.
Anladım. Hani birbirleriyle alakası var zannettim.
Ee, yok çok alakası ol- ya yok ama şey işte. Oyuncular hep aynı.
Ha.
Oyuncuların hepsi aynı neredeyse.
Anladım.
Yani şeydeki Oslo'daki oyuncuların çoğu burada var hatta neredeyse. Neyse işte bugün bu filmi konuşacağız bakalım. Sen nasıl buldun filmi?
Neyse.
İlk, ilk sana soralım.
Ben filmi kaliteli buldum. Hoşuma gitti izlerken. Akıyor biraz, böyle yumuşak bir şey var, tadımı var.
Tribi.
Aynen, yumuşak bir tribi var. Beni rahat hissettirdi izlerken ama ben şöyle bir anekdot paylaşayım. Ben filmi İngilizce altyazı izledim. Şey, Türkçe altyazısı çok kötüydü dedi Bahadır. Dedi ki İngilizce altyazı izle dedi.
Evet. Ya ilk çıktığı zamanlar izledik ya kanka. Biraz o yüzden oldu. Daha yeni düşmemişti bile hiçbir yere.
Hmm.
Bir tek İngilizce altyazı vardı. Ben de sana o yüzden attım zaten. İngilizce altyazı bayağı kötüydü.
Bir tane vardı galiba, o da rezalet demiştin sen.
Hı hı.
Aynen, ben İngilizce altyazı izledim. O yüzden bazı kaçırdığım noktalar oldu ama onun dışında çok beğendiğim film oldu. Ama yine de şey olmadı böyle. Bu neymiş böyle? Millet neler yapıyor ya? Bu Norveçliler neymiş? Avrupa sineması neymiş falan olmadım.
Şöyle bence bu film empati kurulmayınca hiçbir şey anlaşılmayacak bu film. Yani özellikle bence kadınlar daha çok empati kuracak bu filmle.
Kesinlikle katılıyorum. Kadınlarımız evet.
Aynen kadınlarımız.
Kadınlarımız.
Onlar daha çok empati kuracağı için bence bizim anlamamamız. Ben açıkçası kendimden de bir şeyler gördüm yani birçok yerde.
Aynen ya, ister istemez görüyorsun kendini ama ben sana söylemiştim daha önce.
Hı hı.
Ben böyle çok aşksal, empati kurulacak filmleri çok sevmiyorum böyle hani romantik.
Ama ilişkiye çok sığ, sığ bir yerden bakmadığı için film okey oluyor aslında. İlişkiye çok sığ değil, daha böyle aynen daha gerçekçi şey bir yerinden bakıyor.
Aynen hani İncir Reçeli gibi değildi ama.
Nasıl diyeyim, böyle şu yukarıdan bir bakıyor bu ilişkiler neymiş diye bir bakıyor. O yüzden ben bu filmi o açıdan çok beğendim.
Evet.
Hani şey yapmış, ilişkileri böyle çok cızırtmamış işte, bir de biraz da özgürleşme hikayesi. Bir kızın özgürleşmesine doğru yol alıyoruz.
Aynen öyle.
Kız işte ilkten bir başlıyor. Ben acaba ne olsam, psikolog mu olsam?
Kimim ben, neredeyim, neyim?
İlk bir o triplere giriyor aslında o film. İşte kadın ne yapacak falan. Sonra Aksel'le tanıştıktan sonra bir salıyor o tripleri.
Evet, şeyli muhabbetlerini hatırlarsın. Bunlar böyle bir aile kampı gibi bir yere gidiyorlar ya böyle.
He.
Orada mesela bir çocuk yapma muhabbeti oluyor. Hani kadın da orada bir kendini sorgulamayacağını istemiyor ama istememesi buna böyle bir hakaret olarak yüzüne vuruluyor böyle.
Hı hı, aynen aynen.
Hani kadın oralarda böyle kendiyle sorgulaşması, böyle kendini böyle bir şey olması hoş aslında, tatlı şeyler orada böyle.
İstememesinin sorgulanmasını sevmiyor aslında. Şey nasıl diyeyim?
Evet.
Ya isteyebilirdi ama sorulmasını evet.
Aslında kendi o kadar bilmiyor. Sadece istemiyorum ben diyor.
Aynen. Kendi de çok bilmiyor.
Sorgulamıyor, hoşuna gitmiyor.
Aynen. Orada anlaşılabilir yani o aslında.
Şey işte karakterin kendisine olan şey güzel aslında. Yani karakterle güzel empati kuruyorsun aslında. Kadın olmasına rağmen. Hani biz, ben kadın değilim ama hani yine ona rağmen şey güzel empati kurdum.
Julie miydi? Julie.
Sen dedin yani.
Ya, ya ilişki işte ilişkiye güzel baktığı için aslında.
İlişki kısmında şeyi güzel ayırmış hani bir adını sen söyle.
Aynen ilişki kısmında.
Erkek tarafı iyi mi ben hani ilişkinin normalde? Hani bir ilişkiysem erkek tarafı olacağım ya.
Hı hı.
Ona rağmen yine de şey oldum hani benim yaşayacağım şeyleri kadın yaşamış gibisin hani böyle çok da şey olmadı.
Kadın tarafından da bakıyor bu arada ilişkilere çok şey açısından. Yani çok böyle erkeksi şeyler yok da biraz daha yönetmen erkek olmasına rağmen kadın tarafı hani o seks sahneleri bile direkt kadının gözünden bakılıyor mesela işte daha böyle aşağıdan bakmış şey yapmış falan.
Anladım. Anladım.
Biraz kadınla birlikte yazmışlar zaten senaryoyu. Kadına çekmiş yanına.
Başroldeki ablamız da var evet.
Hı. O ablayla birlikte yazmışlar. Ve filmi ben nasıl buldum onu söyleyeyim. Bence fena değil bu arada. Bence güzel. Bir sondaki ufak duygusallık kısmını yersen çok seversin. Ben böyle hafif aldım.
Hı hı.
Dedim okey. Anlaşılabilir. Yani çok böyle nasıl diyeyim? Film zaten çok tat şey başlıyor, eğlenceli başlıyor.
Hmm.
Romantik komedi gibi başlıyor. Böyle komediye giriyor, bir şeyler oluyor. Ondan sonra sonlara doğru bir şey yapıyor. Böyle bir biraz da oynayayım diyor. Bir şeyler oynayayım diyor.
Aynen.
Yani artık nasıl algılarsınız bilmiyorum ama. Biraz oynuyor yani. Seyirciye oynuyor. Şovunu yapıyor sonda.
Aynen.
Ben aldım orayı. Yani duygulandım da yeri gelince.
Benim de koptuğum yerler biraz zor oldu. Seyirciye oynama yerlerinde ben biraz sekteye uğradım gibi oldu. Çünkü hani böyle biraz hani biraz burada bir ajitasyon verelim bakalım gibisine çok biraz da kolay yol seçmiş şeyler vardı, anladın mı? Hani böyle. Hani aslında e, o ikinci sevgilisiyle beraber işler yoluna giderken birden böyle bir hemen sıkıntı çıkardı.
Hmm, kolay olur.
Çok ölüm. Tamam cheese. E, yiyorsun bu arada hani yemiyorsun değil ama basit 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 bir yola kaçmış sadece.
Yersin yersin.
Onu, da, onu demek istedim yani. Ölüm çıkıyor. Birden o ölüm çıkınca ilk manitasının öldüğünü görünce yani ölüm döşeğinde öldüğünü, olduğunu görünce birden ikinciyle sıkıntılar yaşamaya başlıyor gibisine böyle. Hani bir tık oldum böyle. Şey, bir an dengesi bozuldu gibi oldu filmin bende ama yine kötü bitmedi bende yani.
He.
Okeydi. Ben izlerken keyif aldım. Ben zaten bu aralar sana söylüyorum. Ben çok güzel film izleyemiyorum maalesef. Benim şu son zamanlarda izlediğim kaliteli işlerden bir tanesiydi en azından.
Güzel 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 film.
Kaliteli film izlemek beni keyif, bana keyif veriyor açıkçası. O yüzden sıkıntıya çekmedim o kadar.
Ya ben dediğim gibi bu filmi sevmeyebilirdim. Çok şey bir film, riskli bir film.
Ben sevmeyeceğimi düşündüm bu arada filmi.
Ben çok seveceğimi düşünerek açtım. Çok sevemediğim için biraz üzüldüm. Aşırı sevemediğim için. Ama kadın karakteri çok bizden diyeyim böyle hani daha böyle ya empati kurmayınca bu filmi sevmen imkansız.
Evet.
Direkt şey dersin. Yani günlük hayatta herhangi bir şey ama hani her, herhangi bir ilişki anlatıyor dersin ama kadının bazı kullandığı cümleler işte bazı söylediği şeyler harbiden direkt ben böyle şey oluyor yani işte şey diyor ya mesela hani seni seviyorum ama sevmiyorum diyor mesela.
Aynen öyle.
Bu söz mesela bayağı şey oldu bana.
Evet.
Okey oldu hani. Harbiden öyle olduğunu insanlarda olur hayatında falan filan. O yüzden empati kurduğum için direkt ben, ben şey oldum.
Anladım.
Karakteri sevdim. Karakteri sevince filmi sevdim falan filan işte.
Bir de ben filmin ismine takıldım. Biraz ben nedense filmin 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 adının hakkını veremeyeceğini düşündüm. İşte Worst Person biraz şey gibi düşündüm açıkçası.
Hı, dünyanın en kötü insanı.
Hani kadın böyle gerçekten kötü şeyler yapan bir insan.
Ama gidip işte sallıyorum hırsızlık falan yapacak. Ha, dünyanın en kötü insanıymış imajı verecekmiş gibi.
Daha güzel bir de.
Efendim?
Böylesi daha güzel. Böyle
Böylesi daha güzel, aynen öyle. Hani gerçekten normal insan ilişkilerinde çok başarılı olmayan bir insanın, insanları üzen bir şeyin ama yine de çok böyle dram değil işte hani babasının parasını çalıyor da gidiyor işte eroine yatıran tip de değil aynı zamanda.
Evet, evet. Biraz
Genel insan ilişkilerinde, e, sevgili ilişkilerinde çok başarılı olan bir insanı görüp dünyanın en kötü insanıyım ben tribini gerçekten yiyorsun. Ben o yüzden filmin ismini ayrı bir sevdim.
ya biraz da kadını şey oluyor ya yani bu vicdan, bu vicdanı kendinde de görüyorsun.
Güzeldi.
Bazı insanlar bunu yaptığını da görüyorsun. O yüzden şey oluyor yani okey oluyorsun. Ha, harbiden de ben de öyleyim. Dünyanın en kötü insanıyım bir yerine bir yere gelince.
Aynen aynen.
Kadın biraz şey oluyor yani.
Bizden filmdi biraz.
Mecbur da kalıyor bunları yapmaya. Çünkü Aksel'le bakıyor, Aksel'le bağlı gibi kalıyor, anladın mı? O çocuğa ilkten.
Anladım.
Hani çocukla çok iyi bir ilişkisi var ama şey diyor hatta.
Özgür hissetmiyor kendini.
Ha, özgür hisset, tabii güzel bir cümle kuruyor, unuttum şu anda. Hani e, senden çıkmam lazım diyor.
Anladım.
Bir salmam lazım kendim falan filan diyor. Bir de kadın şey hani o kalıbın içinde sıkıştırılınca şey oluyor, daralmaya başlıyor. Sonradan böyle hani rastgele çıkıp bir gün eğlendiği bir gün biriyle tanışıyor ya mesela. O gün da çok daha rahat kadın, anladın mı? Çok daha böyle kendinde.
Anladım. Şey zaten sekansı buna örnek. Dünya duruyor ya böyle, herkes duruyor böyle.
Ha, aynen. O böyle durdurmak istiyor, anladın mı?
Buna örnek zaten.
Bunlar ne böyle? Niye bunları yapıyoruz zorla? Zorla bir şeyler yaptırmasın.
Evet.
Ben aynı ben de öyleyim aslında biraz. Adam aynı ben oldu biraz ama <laughs> bu adam aynı ben.
Adam aynı ben. <laughs>
Ben de biraz öyleyim o konuda. Bir de kadının da çok işte hayatı nasıl al, hayatı algılama sürecini de görüyoruz. İşte çok kafası karışık. İlkten bir tıp oluyor olmuyor. İşte psikoloğa fotoğrafa dönüyor falan filan. Kitapçıda çalışıyor. Gerçi onları çok işlemiyor. Orasının bir tık garip.
Biraz daha yüzeysel geçiyor oraları.
en başlarda.
Oraları hiç şey yapmıyor yani. İlkten şey gibi giriyor filme.
En başlarda.
İşte bu ablamız çok gelecek kaygısı yaşıyor gibi giriyor. Sonra bir anda ilişkideki durumlarını inceliyoruz sadece. Biraz şey gibi oluyor yani.
Ama arada yazarlığını da görüyoruz.
Yazarlık yapıyor mu? Nerede yapıyor?
Yapıyor ya.
İşte bir şeyler yazıyor. Hatta iki sevgilisi de eleştiriyor ya.
Yazarlık yapmıyor. Bir yazı yazıyor.
Yazı yazıyor işte, yazarlığını görüyoruz. Yazar tarafı.
Ama, ama şey böyle aklına bir şey geliyor. Yazı yazıp Twitter'da paylaşıyor. Şey değil yani kadının e, bir özgürleşme hikayesi diyoruz ya güya. Kadın aslında erkekler aracılığıyla biraz özgürleşiyor gibi bir şey oluyor burada.
Anladım.
Onu demek istedim. Hani şey olmuyor.
Ama o mesela yapmak istediği bir şey demek ki. Onu da düşünüyor fotoğrafçılık gibi. Ee, iki sevgilisi de destek çıkıyor işte. Çok güzel yazmışsın. Devam et gibi bir destek çıkıyor.
Bu arada hiç çok az gösteriyor onlar. Aşırı az gösteriyor.
İşte çok az gösteriyor ama ben onu an- öyle anladım.
Şey yapmıyor. Film kendisi de şey yapmıyor. Yani şey demek istiyorum aslında. Hani film kadına ilkten bir şey giriyor. Bu kadın ablamız çok kafası çok karışık hayata karşı gibi girip, girip ilişkilere bir anda sulu ilişkilere çekiyor.
Aynen aynen aynen.
Bu sefer şey oluyorsun.
İkisini aynı anda götürmüyor.
Aynen. Bu sefer kadın ilişkilerde mi kafası karışık, hayata karşı mı? Ya biraz şey tabii şey de sorguluyor yani. Kadının ilişkilerdeki yerini de sorguluyor. İşte o dedik ya bir yere gidiyorlar. Aksel'le filmin başında.
Hı hı.
Orada mesela işte adamla konuşma sahneleri işte falan filan.
Evet, aile kampı.
Erkekler regl olsa her gün konuşuruz falan.
Bu biraz şeyden dolayı büyük ihtimal. Ee, senin dediğin kısımlar da işin içine girerse film büyük ihtimal ağırlaşacaktı.
O yüzden biraz yüzeysel tutup ki yiyorsun yani. Hani adam büyük ihtimal şöyle bir matematik...
Ya biraz şunu demek istiyorum, özür dilerim.
Tabii ki de.
Yani film seyirci çok oynuyor, onu demek istedim aslında.
Aynen.
Film şunu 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 yapıyor sürekli.
Hı.
Sonra en sevdiği yerden alıp vurmaya çalışıyor seni.
Aynen öyle. Bu biraz zaten senaryo taktiği ama bu, bu filmin buna başvurmasına gerek yoktu açıkçası.
O, o- ondan ben...
Ya bana yapay gelmedi.
Hani
Çünkü hani insan o kadar karmaşık biraz ya zaten. İşte kafa karışıklığı ilişkisel olarak da mesela kızmak istediği için hani o an ne söylese karşısındaki kızacak kişi, o kişiye ve kızıyor.
Hı hı.
Düzgün bir şey söylese de.
Yok, o- onu söylemesi okey zaten. Ben film öyle başlasa ve öyle devam etse okeyim zaten.
Sonra iş hayatında da ne yapmak istediğini bilmiyor. Kitapçıda çalışıyor ama mesela küçük düşürüyor kahve yapıyor diye şeyini. Garsonluk yapıyor diye diğer sevgilisini küçük düşürüyor.
Hı.
Yani o karmaşa zaten var.
Hı.
Böyle yapay gelmedi bana.
Anladım.
Ben şey demek istedim ama. Zaten yapay değil, okey. Sadece şu. Film ilkten bir feminist hikaye anlatacağım ben sana gel diyor. İşte kadınlar böyle değil bak, bunların da işte yaşadığı hayatlar var, yaşadıkları çelişkiler var, işte bir sürü baskı altında gibi başlıyor. Sonra bir anda bir ilişkiye sokuyor Aksel'le. Aksel'le böyle bir bunalıyor kız.
Sonra sadece ilişkisiyle alakalı sorunları görüyoruz demek istiyor aslında.
Sonra Aksel'den sonra bir çocuğun diğer çocukla tanışıyor. Daha rahat bir ilişki, daha böyle kendisi olabildiği bir ilişki.
Ona da söyleyeyim.
Oraya giriyor böyle. Oralarda zaten hiç, hiç iş hayatı, hayata bir şey onları hiç düşünmüyor. Oradan sonra bir birazcık daha girmeye başlıyor. İşte Aksel ölmeye.
Ben dışarıdan biri gelse dese ki bu film bu filmdeki bir başrolde kadın ne iş yapıyor desem ben söyleyemezdim.
Evet, çok o yüzden çok karıştırıyor. Film yani nereye gireceğini çok karıştırıyor. O yüzden diyorum hani şeye çok oynuyor. Seyirciye çok oynuyor.
Seyirci aynen öyle.
Kendini bilse mesela Oslo daha çok kendini bilen bir film bence. Siz izlemediniz gerçi de. Oslo mesela daha kendini falan bilen bir film. Çünkü yani çocuk intihar etmek istiyor. Ne yapacağını bilmiyor ve filmi şey izliyorsun Oslo izlerken. Bu çocuk intihar edecek kafasıyla izliyorsun. O yüzden durduğu yeri biliyor. Çocuk intihar edecek. Hani her olayı yaparken intihar edeceği şeyi var. Bunda o yok. Bunda nereye gideceğiz? Savur, bizim film biraz savuruyor burada. O konuda biraz şikayetçi oldum ama dediğim gibi ben empati kuramasaydım filmi hiç sevmezdim direkt.
Aynen öyle.
Direkt çöpe atardım.
Ben filmin bu konuda bunun e, bu konuda şey olduğunu sanmıyorum. Ya film bunun farkında, anladın mı bu dediğin şeyin. O yüzden ben çok sorun olarak görmedim bunu. Ama bende kırıldığı noktalarda yine bu.
Olabilir. Farkında da olabilir.
Ben filmin bir duruşu olsa biraz daha.
Hı hı. Aynen duruşundan ben şeyim zaten.
Ben ben de direkt çok top bir seviye çekecekti ama film biraz kaypak.
Aynen aynen.
Bu kaypaklığını da biliyor zaten. Okey diyor.
Aynen ben bu arada sevdim değil. Top seviye niye çıkmadığını söyledim aslında.
Aynen. Burada aynen. Niye en iyisi olamadı onu konuşuyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Neden altta?
Bu adam şeyi iyi yapıyor işte. Ya bilmiyorum, ben öyle algıladım da. E, filmin bir sahnesine çok güzel hazırlıyor. Hani mesela filmin e, kadınla konuştukları, bankta konuştukları sahne falan filan bayağı iyi bence. Bayağı güzel şeyler konuşuyorlar orada. Hani filmin bir kısmından sonrası bayağı alıyor ve böyle şey sakin sakin böyle gerçekten seni yalnız bırakıyor ve düşündürtüyor gerçekten bir şeyler üstüne.
Evet evet. Orası gerçekten güzel yazılmış.
Ve kızın da orada çok kafası karışıyor ve sonra en sonunda özgürleşiyor zaten kız. Direkt hani diyor ben kimse hani ben uygun değilim galiba birilerine falan filan triplerine giriyor olabilir ya da işte ne bileyim.
Aynen.
Ve biraz işte giremiyor o şeyler için, onu anlıyor.
Ee, oraları çok güzel verdi yönetmen. Oraları çok iyi hazırlıyor filmin en başından oraya kadar.
Hı hı, aynen.
Oslo'da da aynısı vardı. Bisiklet sahnesi falan filan. Hani bunda da çok iyi hazırladı buraya kadar ve filmin sonunda gerçekten böyle bir şey oluyorsun hani. Hmm, böyle bir düşündürtüyor. O tribe sokuyor yani.
Doğru dostum, evet. Doğru. O bankta oturdukları o hastanedeki bankta oturdukları sahnedeki elemanın duygu durumu gerçekten çok yani. Hani yüzyıllarda gördüğümüz şeyler. Babam ve oğlumda bile var. İşte babamı, oğlumun sevgilisini bile göremeyeceğim tripler.
Evet, devir değişti.
Hani öldükten sonraki hayatı görememe tripleri var. Hani öleceğim ben bundan sonrası göremeyeceğim falan ama buradaki de yine bir güzeldi.
Hı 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 hı.
Babam ve oğlunki kadar güzel olmasa da.
Yani şey diyordu, ne diyordu? Kafandaki bir düşünce olmak istemiyorum falan. Güzel güzel bir şey söylüyor kız hakkında orada. Hatırladın mı?
Kız ben ben oraya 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 demem.
Arabada. Kafanda
Ben çocuğun kendi içsel konuşmasını söylüyorum. Az önce sana baktığımız yerden bahsediyorum.
şey diyorsun. Bizim işte ha, anladım. Kültürün
Hani orada şey diyor mesela hani oldu olası zaten diyor geçmişte geçmişte takılı kalmış bir insan oldum. Hiçbir zaman böyle yenilikçi bir insan olamadım.
geçmişi tap, tapmaya başladım.
Hani biraz eski kafalı kaldım diyor. Ama diyor artık diyor ben diyor geleceği de düşünme fırsatım bile elimden alındı gibisine konuşuyor böyle artık hani orada zaten ağlamakta oluyor. Şeyi anlıyorsun oradaki durum. Adam hani düşünsene geleceğini düşünemediğin bir şey düşün. Ee, an düşün.
Bunu bu arada haklı.
Hayal de hayal kuramayacaksın artık.
Evet ama bunu şey yüzünden de söylemiyor. Ben ha, öleceğim ve bunları düşünmeye başladım gibi değil. Bir süredir böyleyim diyor.
Aynen zaten.
Yani bir süredir öyle olmuş adam gerçekten zaten. Çünkü dönem, ha, döneme çok ayak uyduramıyor eleman.
Yo zaten eski kafalı olduğunu eskide kaldığını sürekli söylüyor aynen. Ama artık bu da elinden alınmış olması biraz daha şey yani. Yani şöyle bir şey var. Elinde mesela kahve var. Bu içmemek senin elindedir ya. Hiçbir zaman kahve içen bir insan olmadı o. Ama artık kahvesi oradan alındı ya.
Hı hı. Anladım.
O, onun acılar, acısından bahsediyor gibi geldi bana biraz. O beni biraz böyle aldı orada. Daha demin izlerken bir hoşuma gitti. Hani ge- geleceği artık düşünemiyorum dedi.
Güzel güzel evet. O, o, o konuşması güzeldi.
Benim ben dedim
Geçmiş, geçmişi tapmaya başladı. Artık o evet. Adam aynı ben. <laughs>
adam aynı ben oldum ben. Adam <laughs> ben de kanser oldum.
Ee, filmin o işte ufak tefek şeylere giriyor.
Güzeldi orada. Onu yorumladım.
Konuşmalar, feminist konuşmalara giriyor ufaktan. Bir şeyler çakıyor.
Ben orayı bir de şöyle yorumladım. Şahsi fikrim. E, tam olarak ne üzerine konuştuğunu hatırlamıyorum. Sadece şeyi biliyorum. Adamın orada çok yanlış anlaşıldığı ve bir baskı gördüğü anı
Yok şöyle yani
Twitter kızları üzerine
Twitter kızlar.
nereden konuşacağım bilmiyorum.
vardı.
Film açısından konuşacaksam bence güzel bir sahne.
Hı hı.
Güzel tartışılmış.
Evet, güzel sahne.
Ee, diğer hani toplumsal açıdan konuşacaksak hani bu durum nasıl böyle oluyor falan. Bence iki taraf da çok kırılgan kanka ikisi de. Hani kadın da çok kırılgan ve karşıyı ofans hani ofansif olmaya hazır, anladın mı kadın?
Tabii canım. Aynen.
Hani bir şey diyecek ve ben hemen onu oyalayacağım.
Sen bir şey de de ben bir hemen kavga çıkartayım.
Aynen ve adam da çok şeydir yani adam da nasıl diyeyim basmışlar adamı, anladın mı böyle adam zaten çok tartışmalı bir konu.
Basmışlar.
Bir var.
Adam haklı demiyorum ben bu arada. Tartışmalı bir konu bahsedilen. Haklı ya da haksız bence tartışmaya gerek yok ama
Aynen. Ben işin toplumsal kısmından ziyade özür dilerim sözünü kestim.
sıkıntı yok.
Şey demek istiyorum. Ben o sahne niye mesela konu yani bizim kız o televizyonda niye o adamı izliyor diye ben düşündüm. Ondan sonra şöyle bir yorumda bulundum ben.
Film triği.
Film, ya adam yalnızlık adam yalnızlık çekiyor ve adam orada yanlış anlaşılıyor ya.
Hı hı. Ben orada bayağı üzüldüm bu arada.
Kız bunun farkında.
Hı hı.
Hani ben orada şey hissettim biraz hani işte şu an o çocuğu yanlış anlıyor herkes. Hani o çocuğun şu an yardıma ihtiyacı var gibi. Ben olsaydım en azından hani, yani demek istediğim anlaşıldı mı
Hı.
Ya iyi mi
bilmiyorum da.
Yalnızlık.
bakıyor kız?
Orada biraz şey yapıyor hani üzülüyor çünkü çocuğa, çünkü çocuğu orada anlıyor ne demek istediğini biliyor çünkü tanıyor çocuğu.
Ama oradaki herkes an-, yanlış anlıyor ve üzerine gidiyor ya ve çocuk orada bir yanlış duruma düşüyor. Bu konuda kız üzülüyor. Bunu gösteriyor bence bize sahne. O sahne. Benim hoşuma gitti o yüzden o sahne.
Ama film, film genel olarak ara ara dokunduruyor zaten, bu feminist Me Too muhabbetine de biraz giriyor.
Evet evet.
Oradaki oradaki muhabbet güzel mesela. Kızın orada bahsettiği işte ağız alma <laughs> muhabbeti güzel mesela.
Neydi?
İşte ne diyordu?
Biraz daha bahsedelim Bahadır. Neydi o?
Biraz daha açıldım.
<laughs> Neydi o?
Şey diyor işte bazı kadınlar işte blowjob'tan hoşlandığı için utanıyordan bahsediyor biraz.
Ha.
Çünkü daha böyle şey bir şey ya.
Ha, aşağılayıcı bir şey. Ha, okey.
Adam da bastırıyor diyor ve kadın bundan zevk almalı mıyım, almalı mıyım, mamalı mıyım bunu düşünüyor gibi bir şeyden bir şey söylüyor. Güzel bir yerden yaklaşıyor.
Hmm, hatta kad- kadının şey mevzusu var işte. Ee, kalkmamış penis hoşuma gidiyor falan mevzusu var.
Ha biraz aynen. Onun harici kadının e, endişeleri var. Bazı sahneler, onları konuşmadık aslında, onlar da güzel sahne. E, annesini, babaannesini, anneannesini gördüğü sahneler orada, orası bence bayağı güzel.
Babasıyla sorunlar.
Babasıyla sorunlar var, onlar güzel. Ya biraz erkekler arasında aracıyla çektiği sorunlardan bahsediyor bence oralarda sürekli.
Hatta bu mantar aldığında kafası geliyor, babasını görüyor falan.
Hı hı.
Yok.
Yaşlılığı biraz korktuğu şey orası güzel mesela.
Ha,
Orayı güzel yansıtmış. Yani yaşlılığını, yaşlanmaktan korktuğunu falan biraz o kafa kafada gösteriyor.
her şeyi koymuş ya.
Evet.
Valla bakınca filmde böyle çok garip garip küçük küçük şeyler var.
Hı hı, eklemiştim her şey böyle bir motivasyon aslında bayağı okey. Sadece dediğim gibi film bir bütün olarak çok savruluyor. Yoksa motivasyonları dolu dolu tabii canım.
Hı hı.
Yani her şey dolu dolu.
Aynen öyle.
Fakat aldığı öğeleri çok böyle çok şey yani. Bu, bir orada bu var, bir burada sadece ondan çıkartıyor orada.
Bana, bana biraz öyle öyle şey gibi geliyor. Yani filmde böyle çünkü boş, çok boş alan var filmde.
Hı.
Oralarda şöyle şununla şuraya bağlantı kuralım, bununla buraya bağlantı kuralım gibi bağlantılar benim için geliyor hani. Onun dışında bir şey yok.
O adamları mı, kişileri mi diyor?
Ee, aynı annesi babası vesaire. Onunla ilişkiler böyle şey yani.
Hı.
Tamam bunu hani güzel işledik. He, böyle bir erkeklerle alakasını güzel belirledik. Ha, bir de şöyle bir buraya bir, bir baba çizelim şöyle. Şuraya da böyle bir anne çizelim gibi. Ben de sonra ip bağlamışlar anladın mı böyle?
Ha onları anne karakterlerin orijinalliğini mi sorguluyorsun?
Gibisine yani. Ha, benim, ben de hiç böyle şey değil onlar böyle.
Ha.
Yer etmedi benim kafamda anladın mı?
E, tabii canım o kadar bir şey koymamış.
Sen sen deyince şimdi ben de aa, anne vardı baba vardı oldum. Çünkü gerçekten şeyler. Benim için ben de sığ kaldılar demek istediğim o demek oydu.
Yok annesinin zaten öyle yani şey değil çok sığ değil de yani çok girmiyorlar. O şeye çok girmiyor.
Topa.
Ama bana baba yeti.
Sadece babasının sorununu göstermesi sebebi bence biraz er, toksik erkeklikten hani nasıl diyeyim böyle o erkeklerden çektiğini böyle biraz gösteriyor. İşte o şeye mesela iyi güzel bağlamış. Anneannesinin beş çocuğu var otuz yaşında işte babaannesinin babaannesinin falan değil mi?
Kendisinin çocuğu yok vesaire aynı.
Orada hani kızın yaşadığı o şeyi nasıl diyeyim kaygı, gelecek kaygısı bulunduğu ne yapmam hani çok bilmiyorum ben çok soruyorum mesela kendime şu an ne yapmalıyım?
Okey. Ben e, ben şey demek istiyorum. Şimdi burada deyince biraz anla, bende canlandı. Bu Avrupalılar sıkılıyor olabilir mi biraz böyle çok?
Evet. Yani Norveçliler gerçekten çok sıkılıyor bu arada.
Çünkü hayat bak şu, hani bir, birden aklıma şey geldi. Nuri'nin sinemasındaki insanların derdini bir aklına getir. Bir de bu şeyin hani otuz yaşında ve çocuk yapmamış ailesinden gelecek biraz tavra göre düşünüyor.
Evet. Şeyi hatırla, Druk'u izledin mi? Another Round. Alkol içiyorlar.
Another Round'u iz- biliyorum da izlemedim.
İzledin mi? Mesela o film bomboş film bence direkt.
Hı.
Yani ne üzerine sıkılmışlar böyle bildiğin hani ya film hiçbir şey anlatmıyor kanka.
Sıkıldık, ne yapsak? <laughs>
Delay anlatıyor. Büyük büyük anlatıyor sanki böyle işte sahneler çekmiş. Nasıl diyeyim? Herhangi bir hikaye anladın mı? Yani adamın derde gel, derde gel oluyorsun biraz. Bu film biraz daha bizden gerçi de hani ben de şey oluyorum yani.
Evet. Bir tık da en azından insan ilişkisine yönelik olduğu için daha okey ama yine böyle bir sık, hani şey sıkılmışlığı var.
Hı hı, aynen.
<laughs> Avrupa sıkılmışlığı.
Ama kadın da çok şey oldum yani yine de. Ben de ka- kaç yaşındayım? yirmi üç, yirmi üç yaşındayım. Hani şey oluyorum böyle düşünüyorum babam yirmi üç yaşındayken annem ben ne yapıyorum ama.
Anladım. Ben bazen şey oluyorum.
yirmi üç bile hissetmiyorum. Bazen on beş hissediyorum. on beş hala çocuk gibi hissediyorum mesela.
Bu, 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 bu dertler bize ait değilmiş gibi geliyor bazen. Bu işte artık yaşadığım coğrafyadan mı, yaşadığım hayattan dolayı mı?
Yok bize ait canım nasıl değil.
Ne bileyim.
Çünkü bu dönemin biraz dertleri. Adam onu güzel vermiş ya.
Zeki insanın derdi zeki.
Ben mesela hiçbir zaman o kız gibi bir derde düşeceğimi sanmıyorum.
Gerçek öyle.
Hani bu şey değil. Nasıl diyeyim? Sen, sen de düşmeyeceksin, o hiçbirimiz düşmeyeceğiz demek istiyorum.
Bilmiyorum ben ağır
Türkiye'de yaşayan kimse düşmeyecek değil de. Ben işte bu konularda bazen eksiklik yaşıyorum hani filmleri izlerken. Çünkü kızın hani orada ben bu hayatta ne yapacağım işte böyle bir işte çocuk yapmamış işte ailesi çocuk yapmış işte ço- e, yaşadığı erkekle belli sıkıntılar yaşıyor. İşte kendini sıkılmış böyle özgür hissetmiyor vesaire hani baskılanmış hissediyor gibi dertler bana böyle çok şey geliyor. Ya- ya- yazma gibi geliyor.
ben çok düşünüyorum onları bilmiyorum.
Ben zaten diyorum bende sıkıntı olabilir. Ben sadece şey oluyorum mesela izlerken o gerekli empati yapamıyorum. Duygusal empati yapamıyorum, anladın mı?
Hmm.
Anlıyorum sadece. Diyorum ki ben seni anladım dostum diyorum. Okeysin, bendesin, sıkıntı yok.
Empati yapamadım. Sen- Sana yaptın demiştin.
Yok emp- şey empatini yapıyor. An- anlıyorum o şeyi. Düştüğü durumu anlıyorum, anladın mı?
He, okey.
Neye üzüldüğünü anlıyorum.
Anladım.
Neye güldüğünü anlıyorum. Sıkıntı yok ama bana şey gelmiyor bu sefer. Hani bendensin. Buradasın. Kardeşimsin olmuyor.
Abi baya benden sonra oldu ya şey olarak.
Anladım.
Direkt benim çektiğim acıları ablam da çekmiş.
Hı.
Ablam da yaşamış bunları.
Anladım.
Görmüş. Dedim gel bir sarılayım sana.
Ben bundan sonra diyeceğim ki Bahadır da böyle acılar çekiyor.
Aynen öyle.
<laughs> Öyle diyeceğim.
Çek benim hayatı çek film olur. Çek.
<laughs> Seni hayat çekeceğim.
Aynen o şekil. Öyle. Bu filmde diyeceğim benim bu kadar fazla bir şey yok üzerine.
Güzel filmdi. Benim de fazla bir şey yok.
Çok daha iyi film olabilirdi bence. Ama bence yine güzel film.
Aynen.
Karakter güzel yazılmış. Hikaye güzel.
Ben açıkçası şey de- dediğin gibi böyle bir evren kurmuşken bunun hakkından daha da iyi gelinebilirdi diye düşünüyorum.
Devam.
Ama ben ben biraz şöyle oldum. Yeter ya demişler. Sık- sıkılmışlar yazarken belli bir yerde. Çekerken sıkılmışlar. Demiş ki burada bırakalım hani çok da yorulmayalım.
Evet. Olabilir.
Sırtım beli ağrımış belli çünkü.
Yorulmuş yorulmuş.
Son o son düzlükte beli ağrımış.
Bu, ab- bu ablayla birlikte yazmışlar.
Hmm.
Julie'yi oynayan kızla birlikte yazmış. Benim söyleyecek bir şey, çok şeyim varmış filmle alakalı.
Neyse. Aynen. Ben konuşmuyorum.
Bir de yeni izledim. Biraz, yani şu an film bende var. O yüzden hı, yanıyorum yanıyorum.
Sen yanıyorsun yanıyorsun belli. <laughs> Neyse ee, bu film hakkında düşünceleriniz böyleydi.
Yanmışsın.
Sizin düşünceleriniz var. Yorum bölümüne yazabilirsiniz.
Devamları da gelecek.
İnşallah. İnşallah diyelim Bahadır'cığım. Hayırlı olsun.
Hayır.
Tekrar <laughs> sözleşme uzattık.
<laughs> İmzalar atıldı, imzalar atıldı.
<laughs> Sözleşmeyi uzattık.
Bütün masaya oturduk.
<laughs> Bakalım ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.